Hayırlı sabahlar hocam.
Hanımefendi hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk hocam.
Efendim, aleykümselam, aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Buyurunuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam ben Çanakkale Bayramiç'ten arıyorum.
Evet.
Adım Binnaz.
Binnaz Hanım buyurunuz.
Özürlü bir çocuğum, e, özürlü bir çocuğum var. E, üvey ama.
Evet.
Abdestim varken onun altını bağlıyorum. Acaba abdestim bozulur mu?
He, kaç yaşında çocuk?
on yedi yaşında.
Ha, büyümüş bayağı yani.
E, evet ama e, bilinci e, yani aklı başında değil yani.
Ye Anladım, anladım, anladım. Şimdi şöyle, e, altını bağlarken tabii ki e, e, temizliyorsunuz da aynı zamanda. E, küçük veya büyük abdest kalıntılarını temizliyorsunuz.
Evet.
Öncelikle size teşekkür ediyoruz. Önce onu söyleyeyim. Yani e, üvey evladınız ama ona bu iyiliği yapıyorsunuz, bu merhameti gösteriyorsunuz, bu hanımefendiliği e, güzel bir bir hanımefendiye yakışan e, sabrı gösteriyorsunuz.
Allah razı olsun hocam. Evet.
Bundan dolayı teşekkür ederiz. Önce onu söyleyelim size. İkincisi, o beyefendi ev, e, evladı, e, üvey oğlunuzu altını bağlarken aslında abdestiniz bozulmayabilir.
Allah razı olsun hocam. Evet.
Çünkü e, edep bölgesine, beni bağışlayın tabii söylemek zorundayım, edep bölgesine e, dokunmak abdesti bozar diyen alimler var, bozmaz diyen alimler var.
Evet. Evet. Hı hı.
Siz tabii ki e, bu konuda e, hayli zor, zorluk yaşadığınız için, belki sık sık bunu yapmak durumunda olduğunuz için e, abdest bozulmaz edep yerine el dokunulunca e, diyen alimlerin görüşüne göre hareket etmenizde dinen hiçbir sakınca yok.
Evet hocam. Evet.
Çünkü bir zaruret durumu söz konusudur.
Hocam bir de şöyle bir şey, sözünüzü kestim.
Hmm.
Çocuk bana bebekken geldi.
Estağfurullah, buyur. Evet.
Bebekken geldi bana, beş yaşındaydı.
Evet.
Yani on iki on üç senedir bakıyorum.
Tamam. O yani o hükmü değiştirmez yani. <clears throat> Ona süt verdiniz mi?
Evet. Hocam, e, hayır hayır.
Hmm. Anladım ama o zaten zaten sizin çocuğunuz gibi, babasıyla evlendiğiniz için sizin çocuğunuz gibi zaten.
Ee, bir, evet. Evet.
<clears throat> ee, şimdi bir daha bu cümleyi bitireyim.
Hocam bir sorum daha olacaktı ama.
Ama eğer imkanınız varsa onu temizledikten sonra zaten elinizi yıkıyorsunuz e, sabunla, şuyla buyla.
Tabii tabii. Evet.
Abdest tazelemenizde de fayda var diye söylerim.